Selamünaleyküm arkadaşlar. Arkadaşlar, geçen gün çırak kardeşlerimiz için bir konuşma yapmıştık. Arkadaşlar, bugün iş güvenliğinden bahsedeceğim. Yani fazla gündeme gelmeyen konulardan bahsedeceğim. Arkadaşlar, iş güvenliği çok önemli. Bugün sanayide bir kardeşimizi gördüm. Arkadaşlar, bir zincir takmış, şuraya geliyor. Ve sallanıyor. Kardeşim dedim, bunu dedim dikkat et. Allah göstermesin, bu zincir dediğimiz olay sana veya yüzük, küpe, saat bizim oto sanayinde çalışan arkadaşlar için bayağı tehlikeli bir şey arkadaşlar. Parmağını sokarsın, şase yapar, parmağın yanabilir. Arkadaşlar şase olayları olduğu için özellikle dedim ki parmağımıza yüzük takmayalım. Ben şahsım elimde ne yüzük ne saat ve kolyeyi çarpırken hayatta takmam arkadaşlar. Arkadaşım çırağa dedim ki kardeşim dedim bu dedim seni öldürebilir dedim. Abi nasıl olur öldürecek ben dedim. Dedim ki bak bu kayışın arasına girer, bir şeyin arasına girer, şase yapar, boynunu yakarsın. Yani iş güvenliği arkadaşlar, bir şey çalışırken vücudumuzda metal bir şey olmaması gerekiyor arkadaşlar. İş güvenliğinde sadece bu dediğim olaylarla bitmiyor. Bizim oto sanayinde özellikle tamirci kısımlarında jet taşı kullanırken gözlük takmak, kaynak yaparken gözlük takmak. Yeri geldiği zaman özellikle arabaları beslerken sehpayı almak. Arabayı life kaldırıyor. Lifin ön ayaklarını arkadan vuruyor. Motor şanzıman önde. Araba böyle duruyor arkadaşlar. Lifi, şunu lif düşünün, araba düşünün. Şuradan ön tarafa daha çok yatacak ve önü de havada olacak arkadaşlar. Dengeli olsun diye. Liften araba düşmelerinin en büyük sebebi bu arkadaşlar. Arabanın öndeki ağırlık kısmını unutmayalım. Lifin ön ayaklarını her zaman ön tarafını kaldırırken öne çekebildiğimiz kadar çekelim arkadaşlar. Adam tekeri sökmüş, arabanın altına yatmış, sehpa koymamış. Ya arkadaşlar bu kirko yağ kaçırır, boşalır, biri gelir ayağıyla indirme yerine basabilir. Bazen müşteri geliyor, bu ne işe yarayıp deyip kirkoyu bir anda çevirip lak diye düşürebiliyor. Bir gün arkadaşlar arabanın altında yağ değiştiriyorum. Şöyle bir şey daha söyleyeceğim arkadaşlar. Arabanın lastiği takılıyken arabayı sehpaya almasanız bile kurtarabilirsiniz. Neden? Lastik yere gelir ama tam sıfır yere öpmez. Lastik olmaz ama araba yere yapışır. Bir gün yağ değiştiriyoruz. 15-20 dakikalık altta bir işimiz var. Tam yağını boşalttım.
Müşteri geldi, bap diye kirkoya bastı, araba lap diye yerde. Allah'tan lastikler vardı. Döndüm. Abi dedi ben bunu merak ettim ondan bastım. Hayda. Bazı ustalar araç sahiplerini arabanın yanına yaklaştırmıyor. Aslında olması gereken bu. Bizim ticari araçlarda özellikle araç sahibi geliyor, bizimle arabanın altına yatıyor. Neden? Merak ediyor, öğrenmek istiyor. Ama normalde araç sahibi arabanın yanına yaklaştırmaz. Servisler bunu yaklaştırmıyor. Neden yaklaştırmıyor? Arkadaşlar can güvenliği riske atıyorlar. Bu geliyor bir yere basıyor, bu ne işe yarıyor? Bu geliyor bu yere bak ne işe yarıyor? Arkadaşlar bunlara çok dikkat edelim. Bazen araç sahiplerinin kalbi kırılsa da araç sahiplerine abi izleyeceksen şuraya otur sandalyeye, oradan izle. Ama gözünü seveyim arabanın yanına yaklaşma diye uyarılarda bulunabiliriz. Dediğim gibi teker sökükken direkt hemen sehpaya, tekeri sökmeden arkadaş arabayı güzelce şasisinden güzelce besleyeceksiniz. Ondan sonra tekerini sökün gönül rahatlığıyla. Bir gün arkadaşlar ben şöyle bir şey geldi başımdan. Arabanın kayışını takıyorum. Tam yattım alta. Elimi anahtarı aldım. O gün bir şiddetli deprem oldu arkadaşlar. Bir baktım takacağım araba şey yok. Sehpa yok, ben ileri gelmişim arkadaşlar. Böyle başımdan bir olay geldi. O yüzden sehpa konularında, gözlük konularında dikkat edelim. Oğlum şu ayakkabıyı getirir misin Abdülkadir? Arkadaşlar ağır sanayide çalışan ustaların giymesi gerektiği ayakkabı şu. Ucu demir. Ucu demir ve gayet sağlam bir ayakkabı arkadaşlar. Su geçirmez. Arkadaşlar bunu neden giymeliyiz biliyor musunuz? Benim ayağımın üzerinden hiç geçmediyse 3-4 tane araba geçti arkadaşlar. Yatıyoruz arabanın altına. Biraz da yola yakın çalışıyoruz. Lak diye araba ayağının üzerinden geçebiliyor. Bir gün rektifiyeci dükkanda motor aldı. Kartalı vardı. Ayağımın üzerinden geçti arkadaşlar. Ama bu ayakkabı olduğu için, demir olduğu için genelde bu tür kazalarda can güvenli arkadaşlar. Elimizden çekiç düşebilir. Ayağınızın üstüne bir şey düşebilir. Ayağınızı bir yere vurabilirsiniz. O yüzden bu iş güvenliği ayakkabısını oto sanayide özellikle tamircilere %100 tavsiye ediyorum arkadaşlar. Ben giyiyorum, kullanıyorum. Kaç defa kaza geçirdim. Ve hepsinde de ayağıma şükürler olsun bir şey olmadı. O yüzden bunları anlatmak istiyorum. Arkadaşlar sanayide çalışan çıraklarımızı bunları öğretelim. Arkadaşlar bir de şunu söylüyorum. Köyden gelmiş yeni çıraklarımızla şivelerle dalga geçmiyorum arkadaşlar.
Adam köyden yeni gelmiş. Konuşması, şivesi o geldiği yere ait arkadaşlar. Özellikle bu çırakları küstürmemizin en büyük sorun şeyi bu arkadaşlar, nedenlerinden biri. Çıraklarımızı küstürüyoruz. Nasıl? Konuştuğu şive üzerinden dalga geçiliyor arkadaşlar. Bunu ustalarımız da yapıyor. Kendi çırak arkadaşları da yapıyor arkadaşlar. Bunları yapmayalım. Hayata küstürmeyelim. Onun şivesiyle özellikle dalga geçmemiz onlara vuracağımız en büyük darbe. Yani o diyor ki ben burada çalışmayacağım artık diyor. Yani niye? Şivesiyle niye dalga geçelim? Bizim de şivemiz var. Herkesin kendine yöresine göre şive. Laz'ın Laz'la ilgili. Bilmem İç Anadolu'nun İç Anadolu'yla. Doğu'nun Doğu'yla. Yani herkesin bir şivesi var. O yüzden arkadaşlar şivelere dikkat edelim. Çıraklarımıza güzel davranalım. İş güvenliğini çıraklarımıza kendimiz öğretelim. Biz ne yaparsak çıraklarımız bizim kopyamız arkadaşlar. Eğer ben arabayı beslemeden sökersem çırağım da aynısını yapar. Ben ayakkabıyı giymezsem çırak da spor ayakkabıyla gelir. Ben kaynak yaparken gözlük takmazsam, ben jet taşını kullanırken gözlük takmazsam çırağım da aynısını yapar. O yüzden biz örneğiz. Gelecekteki nesillere örneğiz. Biz ne yaparsak bizim altımızdaki çıraklar da aynısını yapacak. Bu babadan oğula da benziyor arkadaşlar. Babanın yaptığını çıraklar, yani çocukları yapıyor mesela. Çünkü baba sigara içiyorsa çocuk da sigara içiyor. Biz ustalar sigara içsek çırak da içiyor. Özeniyor arkadaşlar. Ben biliyorum ki sanayide çırak içmeyenin sayısı 5 parmağın kadar yok arkadaşlar. Yani hepsi hemen hemen sigara içiyor. Görüyorum, uyarıyorum. Bizim görevimiz uyarmak arkadaşlar. Biz zorladıkça o kaçak olan şeyi yapmak daha da çok hoşuna gidecek. Biz uyaracağız, yapma oğlum. Ciğerini bitirme. Merdivenden çıkamazsın. Koşamazsın. Bunları söylüyoruz. İzah ediyoruz. Ama bu dayakla olacak işler değil. Dayakla terbiye olmaz. Güzel sözler, laflarla. Hani o bir daha sizi gördüğü zaman utansın arkadaşlar. Yani korkmasın. Dayaktan korkma değil. Saygıdan utansın, bu işleri yapmasın. Buna değinmek istedim. Sanayilerimizin en büyük olaylarından biri. Bu arada çok müzdaribim arkadaşlar. Bunu da Allah söyletti bu arada. Arkadaşlar, çıraklarımızı dediğim gibi dayakla terbiye edemeyiz. Yani dayakla hiçbir şey anlatamayız. O yüzden iş güvenliği hakkında konuşmak istedim. O arkadaşın kolyesi, ben bu konuşmamı yaptıktan sonra kolyeyi çıkardı, cebine koydu. Usta dedi, ben bundan sonra sadece dedi eve gidip gelirken bunu takacağım dedi. Sanayide kullanmayacağım. Dedim beni dinlediğin için teşekkür ederim arkadaşım dedim. Ve o bir daha onu takmayacağına eminim. Güzelce anlattım. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.